Sevgili gönül dostlarım, 1.5 Citroen Saxo kullanıcıları, Faruk abiniz bugün de bir tanıtım yapacağız sizlere. Güzel bir tanıtım olacak. Evet, bu benim aracım. 10 yıldır bende. Gözüm bakarım. Bunun bütün kroniklerini ve onarımını elimden geldiğince ben yapmaya çalışırım. Evet, usta değilim güzel kardeşlerim. Usta arkadaşlarım var, yanında öğrendik ve aracımı iyi tanıdığım için bazı sorunları kendim giderebiliyorum. Şimdi başlayalım. Arka bagajdan başlayalım. Plaka lambaları 2 adet burada var. Bunlar buradan çıkıp değiştirebiliyorsunuz. İster ledli ister ampullü yapabilirsiniz. Arka bagaj lambasının siviti. Bakın buradan çalışır bu. Ben ledli de yaptım bunu, çok güzel. Bu ileride olduğu zaman lambanız bagaj kapandığı zaman da buradan kapanmaz. 24 saatte akünüzü zayıflatabilir. Kaçaklar buradan olur. En çok kapanmaması durumda. Bunun burada iyice ileriye doğru gelmesini sağlarsınız. Eğer tam kapatma yapmıyorsa şuraya şöyle bir aparat koyup o siviti burada ittirmeye yarar. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Arka bagaj kilidinin karşılığı burada lastik olması lazım. Benim lastik burada aşındığı için buraya siyah bantla beraber veyahut da çocuk memesi de olur. Güzel kardeşlerim, bu sefer bagajınız tam kapanmış olur, tutulu. Ses yapmaz. Ara işletme demiri hemen bunun altındadır. İşletme lastiğiniz burada bir tane vidası vardır. Bu altta. Oradan bunu iyice sıkınız ki giderken arkadan bozuk yollarda tak tak ötmesin. Hemen şunun altında işletmemiz vardır. Demiri tutan çengeli vardır. Onu devamlı gergin olması gerekir. Ve işletmenize devamlı bakın. Uzun süre kaldığı zaman hava lastiğin inmiş olur. Ferrari'nin kırmızı çakarını aldım. Frene bastığım zaman böyle yapar. Aynı çok güzel. Stop lambalarımı zaten değiştirmiştim ben. Stop lambalarının arkada iki tane vidası vardır. Bunlara gittiğiniz zaman bu yerinden çıkar arkadaşlar. Soketlerini çıkarttıktan sonra bunların iç temizliğini yapabilirsiniz. Ampul soketini çıkarttıktan sonra bunu güzel böyle hafif nemli bezle beraber içini böyle güzellikle temizlerseniz pırıl pırıl olur stop lambalarınız. Egzoz aparatını aldım. Yalnız bu ötmüyor. Trafik polisleri ceza yazabilir. Aynı bunun gibi görseldeki bir tane aldım, taktırdım. Ses de yapmıyor ama görünümü güzel.
Benim aracımı biraz düşürdük. Tabii ki arka lastikleri şu şekilde düşük. Yalnız benim torsiyonum bozuk olduğu için hafif içe doğru eğimlidir arkadaşlar. Fazla yük bindiği zaman iç taraf damlubaza sürtebiliyor, iç damlubaza. Onun için ben flash taktırdım. Önerim kara jantı olanlar flash taktırabilir. 5'lik 10'luk santim flash takarsanız biraz bu yana gelir ve yükte de içten sürtme olmaz. Lastik ebatlarımız kara jant için 165 70 13'tür. Orijinalıdır bu. Bunu biraz daha büyütmeye kalkarsanız buralardan sürtme yapar arkadaşlar. Torsiyonunuz düşükse, ama torsiyon yüksekse bu lastiğin şurası bak görünür, biraz daha yukarı çıkar. Torsiyon yüksek olunca o zaman uyum sağlayabilir. 14 jantlar 175 de olur. Ama kara jantsa, arabanız düşükse sürtme yapar. Torsiyonunuz da bozuk olduğu zaman. Kapı kollarını zor buluyoruz arkadaşlar. Gerçi internette var, sayfalarda var. Google'a yazdığınız zaman bu kapı kollarını bulabilirsiniz. Yalnız bunları açarken böyle buradan çekmeyeceksiniz canlar. Burayı böyle açtıktan sonra şu kenarından, kapının kenarından tutup açarsanız kırılma ihtimalleri biraz zor olur. İç kapı kolları şuradan çekiyoruz. Açıldığı zaman itip açacaksınız. Bulamazsınız yoksa. İç ısı radyatörü bunun altındadır canlar. Veya ileride olduğu için şu torpido inmeden bu değişim sağlanmıyor. Bunlar da zamanla işte bu borusundan şuradan buradan hafif kaçırma yapabilir. 20 yıllık araç bunlar. Normaldir. Eğer çok az kaçırıyorsa yedek su kabına sulu vaziyette radyatör tıkayıcılar var. Sulu vaziyette en iyisinden alıp bir kutusunu dökerseniz sizin bu kaçağı önlemiş olursunuz. Bir yıl, 2 yıl gidebilir size. Kaçak oradan önlenmiş olur. Yoksa torpido 1,5 civarlarında söküyorlar. Buradan kasetinden çıkartıp alıyorlar ve buradan değişim olmuyor. Mümkünatı yok, hiç uğraşmayın. Torpido kapağı ekseri şuradaki lastiğinden kopar. Biz buna menteşeyle beraber, tavla menteşesi var, ondan beraber yapıyoruz. Torpido kapağını kurtarıyoruz. Şunları. Kapı şunlar bazen böyle tak tuk tak tuk ses yapar kapandığı zaman canlar. Bunları değiştirebilirsiniz, 150 lira. Şunları veyahut da WD-40'lan veya yağlarsanız bu sesi de aza indirmiş olursunuz. Bunun içindeki bilye var makaralı şekilde. O boşaldığı zaman o ses yapıyor. Bilginize.
Kapı hoparlörleri burada. Hemen şu kenardan beraber çıkartabiliyorsunuz. Şunları 13-14 santimliktir böyle büyük. Bunun içinde 4 kapıda da var canlar. Ön kapıda 2 tane olmak üzere arka kapılarda da 2 tane var. Hoparlörler. Eğer tesisatları çekilmişse, onlar çalışmıyorsa kontrol edilip değiştirip çalışabilir. 4 kapıda da hoparlör var bizim araçlarda. Arka kapıda da var 2 tane şu şekilde görüyorsunuz. Hemen. Vallahi benim malzeme